Evet sevgili dostlar, cümleten selamun aleyküm. Bugün de yine meradayız. Kiminle? Erol Agam'la meradayız. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz sevgili dostlar. Biz bir kurulalım. Sonra size tekrardan mera, yem, takım bilgilerini veririz inşallah. Godik! Aha bu da Erol abim. Ne bağlıyorsun lan Korsafat sen?
Sardalya bağlıyorum abi, gayretli.
Oo.
Üç iğne klasik köstek yaptım bu sefer, deneyeceğim.
Hadi bakalım, hadi rast gelsin.
Abi cümlemize inşallah.
Ben de şöyle bütün bir çift iğneli istavrit bağladım. Bakalım. Hadi bize rast gelsin.
Ha.
Halen beklemedeyse Erol abi.
Maalesef abi. Biz zaten hep bekliyoruz abi, Allah'a şükürler olsun.
Erol abim
Sabırla bekliyoruz hem de.
bekli. Bir çay molası verdik. Mera'nın hakkında biraz bilgi vermek gerekirse, burası Cavit Çağlar iskelesi ilerideki. Biz hemen onun solundayız. Yaklaşık 60-70 metre ilerisi çepez değil mi abi?
Biraz çepez abi.
Çok fazla çepez var.
Dalga durursa biraz yakına atacağız kuma.
Yani 30-40-50 metreler iyi. Ama ilerisi çepez. Hatta bir takımı patlattık. Bekliyoruz. Bizim gibi bekleyen arkadaşlar da var. Bakacağız, göreceğiz inşallah.
Şurada bak. Uzatsana bana, yere makineye koymayayım diyorum. Şurada şurada. Gördün mü?
Evet.
Dur şunu bırakayım. Şunu da keseyim bari.
Dur dur. Şeyi bana saplayacağım.
Hay babasının canına sıçayım ya. Tövbe ya Resulallah ya.
Hı.
Bu tür şeyleri şimdi açacağız mecbur. Hay amına koyayım.
Dur.
Neyse bağlayacağım bunu ben. Bir daha çözemem. Orada stoperler falan var.
Tamam, oradan bağlarsın abi. Kes oradan.
Ha buradan bağlayacağım. Amına koyayım, makine de gir.
Çepez var ya, mahvetmiş her tarafı.
Evet arkadaşlar. Şu anda henüz bir hareket yok, balık yok. Ama keyif o biçim. Adamdaki keyfe bak hele.
Yapma abi.
Vallahi yemin ediyorum dünya sana güzel hemşerim.
Abi sen de gel bak, çay demliyorum sana da ben de burada abi ya.
Allah razı olsun. Aa, çay demliyorsan hepsini silebilirim.
Bak çayımız hazır oluyor inşallah.
Allah razı olsun. Eyvallah.
He, o.
Başka bir şey istemiyorum. Çay oldu mu balık olmasın.
Tamam, çayımız hazır inşallah.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi hadi görüşürüz. Eyvallah abiciğim. Ne güzel vuruş aldın. Niye şey yaptın ki?
Ne bileyim, şurada var sanki.
He?
Şurada var gibi.
Var abi ya, yok değil ya. Yavaş yavaş. Acele etme. Niye acele ediyorsun?
Gevşetmeyeceğim ben.
Gevşetme tamam da acele de etme.
Gevşettim açıldı.
Mübarek adam.
Bak gidiyor. Gidiyor abi. Vatoz mu la yoksa?
<laughs> Gene buldun lan.
Buldum ya seni vatoz.
Gene buldum bu vatozu var ya abi, sen her zaman buradasın.
Vallahi buldum abi.
Bu vatozu bulmasan olmaz. Ama güzel vuruş yaptı yani ya.
Ya yapar abi.
Yani vatoz gibi vurmadı abi.
Yok yok vatoz abi. Bir kere vur bırak. Koçum sana vurmasın lan.
Tamam abi.
Ah indireceğim biraz. Bakın ne diyor.
Çok mu yedi?
Makası verir misin abi?
Makası mı? Ne yapacaksın?
Çok içeriye gitmiş yine ya.
Şaka yapıyorsun.
Öldürmeden çıkartmam lazım. Yine.
Biraz çek bakayım.
Yok gelmiyor abi. Yok yok gelmiyor.
Tamam dur alıp geleyim.
İğneyi görüyorum abi orada.
Dur alıp geleyim. Çıktı mı?
Yok abi.
Ah.
Sopayı koydum ki makineye kum kaçmasın. Evet arkadaşlar. Gecenin 4.30'u gayretli çalışıyoruz. Abim bir tane balık çekiyor. Aha. Geldi balık. Bak bu oğlum bu saate kadar bir tane mi be? Yazıklar olsun.
Yutmuş ama ya.
Dibine kadar mı?
Dibine kadar yutmuş.
Hay babayın düşmanlarına bak. Tüh.
Güzel bir mırmır da.
Mırmır mı? Ha. Hadi gözün aydın. Çok güzelmiş ama.
Aha, güzel ama küçük de.
Şşt.
Balıkları yiyecekler zaten yemimiz yok.
Lan! <laughs> Sabahı da ettik yani.
Götürecek yem yok abi.
Bol bol yosun. Bolca yosun çek. Yani baksana şuraya, hiç gelmiyor abi oltaya.
Ben zor çektim vallahi, onu söyleyeyim. Ama yapacak bir şey yok. Hadi. Abi.
Ne güzel vurmuştu ya. Bir sabırlı ol.
Ya sabırlı ol değil, ekmek yok hiç. Ekmeği de attık suya.
Evet.
Çapal geldi.
Sen ne kadar akıllı bir adamsan ya.
Balık bağlarım. Balık sararım abi. He?
Olur.
Ona başka da gelir. Öyle değil mi?
O da olur. Ne güzel vurmuştu, az sabırlı ol.
Ya işte ama dedim ki bak gözünü yediğimiz ekmeği bir seferde döktü oraya.
Ekmeği çöpe attı, şimdi balık bağlıyor kefale. Kefal vurunca.
Öyle. Körün aklı ya kaçarken ya da severken.
He.
İşte.
Aha sen kefal.
Ekmek. Yoksa aha ekmek. Yok akşam yaparken ki pazar günü vallahi.
Yakına mı atacaksın gene?
Ha aynı ya. Yakında değil de.